Maalesef zemin sektörü e, ayakla <laughs> temas edilen sektör olduğu için e, fiyat endeksli gidiyor genelde. E, hep en ucuza e, gidilip kalite ikinci, üçüncü plana e, düşüyor. Maalesef e, bu ayakla temas edilen veya e, seçilirken elle seçilip ama kullanırken hep ayakla kullanılan malzemeler olduğu için zemin kaplamalar e, öncelik fiyat endeksli oluyor. E, diğer bir sıkıntımız da e, zemin en son kalemlerden biri, inşaatın en son kalemlerden biri olduğu için yola çıkarken çok e, kaliteli malzeme kullanılacağı planlanmasına rağmen bütçe bitmiş olduğu için inşaatın son aşamasında hep tasarruf zeminden yapıldığı için maalesef kalite e, ikinci planda, fiyat ön planda olan e, bir sektördeyiz.